Daha önceden de zaten bir adaylığımız söz konusu olmuştu. Hem işimizi yarım bırakmak istemedik. Hem de Milli Yol Partisi yeni bir parti. Yani ben Milli Yol Partisi'nin Türkiye'nin sigortası, geleceği teminatı olarak görüyorum. Yeni yüzlerle siyasetin şekilleneceği ve ben bunu her zaman söylüyorum. Gençlerle siyasetin şekilleneceği bir gelecek istiyoruz. Ve bundan dolayı oradan gelen teklifleri de değerlendirdik, oturduk. Genel Başkanımız Sayın Remzi Çayır'ın da teveccühüyle Dulkadiroğlu ilçesinde ülkücü kökenli bir milliyetçi bir parti olduğu için de biz de bu cenahtan geldiğimiz için ve şu anda da ülkücü ve milliyetçi bir cenaha ihtiyaç var. Bundan dolayı da biz Dulkadiroğlu ilçesindeki Milli Yol Partimizin belediye başkanı adayı olduk. Ben zaten vatandaşlarımıza uzak bir insan değilim. Esnaf ziyaretlerimi 2019 yerel seçimlerinden önce ve sonra da devam ettiriyorum. Yani sahalar bizim. Bizim ondan yana herhangi bir kaygımız bulunmuyor. İnşallah bu seçimi de iktidar olarak Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımız ve 11 ilçedeki adaylarımızla beraber el ele, gönül gönüle verip Allah'ın izniyle milliyetçi bir partiyi iktidara getireceğimiz kanaatindeyim. 6 Şubat depreminde en çok yıkımı olan ilçenin Dulkadiroğlu ilçesidir. Ve vatandaşlarımızın bizlerden en büyük talepleri sıcak bir yuvaya kavuşmak. Var gücümüzle öncelikle vatandaşlarımızı konutlarına yerleştirmek ve daha sonra açıklayacağım konutlarla ilgili projelerim var. Bunu da yine aday tanıtım toplantısında hem Dulkadiroğlu ilçemizin, diğer mahallelerimizin, turizme kazandıracağımız, gençliğe kazandıracağımız projelerimizi de o toplantıda da detaylı bir şekilde açıklayacağım inşallah. Allah'a binlerce şükürler olsun. Hiçbir olumsuz tepki almadık. Zaten insanlarımız bizi biliyor. Biz bölgenin evladıyız. Başkanım iyi ki çıktın. Zaten biz sandığa gidemeyecek diyenlerin sayısı çok yüksekti. Milli Yol Partisi de tam isabetli bir parti oldu. Yani bizi de yakıştırdılar. İnşallah 31 Mart'ta da iktidar olaraktan sandıklardan çıkacağımıza ben inanıyorum.